uyuyabilirsin yani o derece yani.
Ребята, постучите, пожалуйста, что-то, чтобы увидели, что у нас есть хоть какая-то активность по-братски.
Gayet de güzel anlaşıyoruz değil mi? Arka İngilizce nasıl bu arada? Çok akıcı konuşuyorum değil mi? Farkındaysanız İngilizce çok aşırı akıcı konuşuyorum. Kira.
У нас... М.
E, şu an closet. Ee, okey okey. Arkadaşlar ben bu arada özel e, e, özel İngilizce dersi aldım bu arada.
Е. Катастрофа. Катастрофа, my love. Катастрофа. Crazy.
Okay Kira, e, okay Kira, okay listen. E, sana şimdi duygusal müzik açacağım. Duygusal, emotional müzik. Emotional, very emotional. Okay.
Okay.
I am so üzgün neydi buraya yazın çabuk. Ben çok üzgünüm yazın buraya İngilizce okuyacağım çabuk. Buraya ben çok üzgünüm yaz çabuk hadi. Aleyna, Aleyna sağ olasın.
Он включает мне какую-то песню, ребята.
Şimdi buraya ben çok üzgünüm yaz buraya. I'm sorry, I'm so, uh, I'm, I'm sorry, I'm, I'm very sorry. Uh, emotional music, okay?
Окей.
Quz, quz heyata milet e. Bê quz jiyan nabe. Quz qelema muhamî ye. Quz raçêta.
My heart is with you demiş. Ne demişsin amına koyayım? O nasıl İngilizce lan? İngilizce konuşmayı bilmiyorsun. Mesela seni seviyorum mu diyeceksin. Listen. Ee, arkadaşlar şu an e, Kira. Listen me, okay? Arkadaşlar mesela şu an karşınızda bir İngiliz var değil mi? İngilizce konuşacaksınız. Ben size kolay yoldan İngilizce öğreteceğim. Listen, okay? Show me. Şimdi seni seviyor mu diyeceksin. Kira. I, ben, seni, kalbi. Anladın? Mesela ne dedim şu an?
Привет, привет. I don't understand.
Yo, I, I, biliyorum sen don't understand. Ben e, biraz Kürt şivesiyle İngilizce konuşuyorum canım. Konunun seninle ilgili alakası bir şey yok yani. Konunun seninle alakası yok. Ben biraz Kürt şivesiyle İngilizce konuşuyorum. Yani sen anlamaman normal.
Привет.
This is Kurdish English. You understand?
Oh. No, I understand only English, English, my love.
Kürt İngilizcesi. I don't uh, I don't uh, American English. I know English English, British English, but uh, Kurdish English. But I don't American uh, English.
Very bad. I have many things. I'm good co- communication, you know. I'm very sad that you don't speak English, darling. Catastrophe.
Aa, okey okey. One minute. Arkadaşlar diyor ki ben diyor gerçekten seni görünce dayanamıyorum. Ekrana atlamak istiyorum. Seni alıp böyle komple içime sokma. Yani sevme manasında diyor. Sen diyor komple diyor içime sokmak istiyorum diyor.
Спасибо, птички мои.
Kendisi diyor. Ben demiyorum yani gerçekten. Okay okay no problem no problem. I am very sad. Ee, gerçekten very very sad. Ee, yani ne yapacağımı bilmiyorum bu konu hakkında.
Sana ne yapabiliriz yani? Ne yapabiliriz? Biz de Ukrayna için üzülüyoruz. Yemin ederim ki. Seni görünce daha çok üzülüyorum. Senin benim yanımda olman lazım.
But it's okay.
Seni görünce ben daha çok üzülüyorum.
Now I'm in United States, so I'm in United States.
Gençler Ukrayna için. He?
I'm safe, but my family not safe.
E, Kira. Bu arada Ukrayna'ya kavgayı başladı Amerika. İstiyorsan sen benim yanıma gel. Amerika'dan kaç. You Amerika Ukrayna'yı gazladı. Amerika, Ukrayna go go for Amerika dedi. Sen o yüzden Amerika'da kaç, benim yanıma gel, okay?
I don't know, darling. I don't know. It's political, political games, you know. It's not my game.
Game of Thrones, Game of Thrones. I know Game of Thrones.
Mm-hmm.
Tony Stark, Jon Snow. I know. Arkadaşlar bir de bu Kira sanırım İngilizce.
Yes, my